Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, dersimizin devamında modalitelerden biraz bahsedeceğim. Tomografi, M R, e, röntgen, ultrason, Doppler nedir? E, temel çalışma prensibi nedir? Çok kısa bahsedeceğim. Çok uzun uzun değil ama en azından işte çalıştığınız cihazlar nedir, ne değildir, hangi prensiple çalışıyor, neden böyle yazıyoruz onu görmek açısından e, kısa kısa bahsedeceğim. İlk olarak tomografiden bahsedeceğim, bilgisayarlı tomografiden. Şimdi bilgisayarlı tomografide ekranda gördüğünüz gibi hasta masa üzerine yatıyor. Bir yuvarlak gantri dediğimiz kısım var. Burada bir taraftan bunları dediğim gibi çok kabaca bahsedeceğim. Çok fazla detayına girerek boğmak istemiyorum ama temel prensibi bilmeniz açısından söylüyorum. Bir tane X ışını tüpü var. Buradan X ışını veriyor. Yani X ışınıyla çalışıyor tomografi. Karşı tarafta dedektör var, alıcılar var. Bu verilen X ışınını alıp bilgisayara iletiyor. Bilgisayar bunu yazılım vasıtasıyla görüntüye çevirip monitörde görmemizi sağlıyor. Yani buradan çıkan X ışınını bilgisayara iletip monitör vasıtasıyla tomografi görüntüleri oluşuyor. Temel prensibi dediğim gibi X ışınıyla çalışıyor. Burada dedektör dediğimiz şeyler var. Şimdi duymuşsunuzdur. İşte otuz iki dedektör, altmış dört, yüz yirmi sekiz dedektör, beş yüz on iki dedektör gibi. Bu şu demek çok kabaca. Burada kaç dedektörse o kadar X ışını veren tüp ve o kadar alıcı var demek. Ona göre de çekim hızımız artıyor. Yani ne kadar kaynaktan X ışını verirsek o kadar kaynaktan görüntü alıyoruz. Dolayısıyla o kadar hızlı. Yani bir kaynaktan verip döne döne almaktansa işte yüz yirmi sekiz kaynaktan verip yüz yirmi sekiz kaynaktan görüntü aldığımızda çok daha hızlı görüntüler oluşuyor. Bu sayede daha kaliteli ve daha hızlı e, kalp anjiyosu gibi, koroner B T anjiyo gibi, diğer beyin anjiyosu gibi anjiyoları yapma imkanı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Veya perfüzyon B T gibi görüntüleri oluşturabiliyoruz. Dediğim gibi tek bir X ışını tüpü, birden fazla oldukça dedektör sayısı artıyor. X ışını demetini alıp burada görüntüye çeviriyor dedektörler. İncelen objeye ne kadar çok yerden X ışını giderse o kadar çok yerden veri elde edip o kadar çok yerden görüntü oluşturuyoruz. <clears throat> Bu ekmek dilimini ne için koydum? Bu ekmek dilimini şunun için koydum. Burada biz hastaya tomografide bakarken ayağından bakıyoruz. Yani hasta yatıyor sedyede, biraz önce gösterdiğim gibi. Şurada hasta, biz burada oturuyoruz. Şu kısımda hastanın ayağından tepesine doğru bakıyoruz. Burada oluşan görüntüler ekmek dilimi gibi hastayı dilimliyoruz. Ona göre görüntü oluşturuyor. Yani bir hastanın beyin B T'sine, beyin tomografisine bakarken dilim dilim yukarıdan aşağı doğru görüntü oluşturup o şekilde bakıyoruz. Yani en tepesi biraz altı, biraz altı, beyni sanki dilimlemişiz gibi görüntü oluşturup ona göre değerlendiriyoruz. Temel görüntüleme prensibimiz de bu şekilde. Tomografide sadece aksiyel dediğimiz bu şekilde dilimli görüntü alıştırılır. Dilimli görüntü oluşturulur. Bu görüntü ne yapıyoruz? Biz bunu daha sonra reformat dediğimiz e, görüntüleri değiştirerek üç boyuta veyahut da işte sagittal koronal dediğimiz işte daha e, alın düzleminden veya yatay düzleminde görüntüleri oluşturuyoruz. Bunlar sanal, yapay görüntüler arkadaşlar. Sanal görüntüler. Ama bizim orijinal görüntümüz bu şekilde. Bu bir akciğer tomografisi. Bir hastanın akciğer tomografisi. Burada aynı görüntü, aynı bölge var. Fakat e, üzerinde oynadığımızda birinde kalbi, kas, yumuşak doku, yağ dokuyu daha çok görüyoruz. Burada herhangi bir anormallik varsa kalp gibi, kalp çevresindeki bezeler gibi, yani kas doku, e, yağ doku gibi dokularda bir anormallik varsa onu görüyoruz. Burada akciğerin kendisini görüyoruz. Bakın burada akciğeri çok net göremiyoruz. Tamamen siyah. Burada akciğerin kendisini görüyoruz. Akciğer dokusunu seçebiliyoruz. Burada da kemik dokuları seçebiliyoruz. Dolayısıyla biz aynı görüntü üzerinde e, oynayarak diyelim veya ayarlarını yaparak hem e, mediasten ve yumuşak doku dediğimiz kısımları, hem akciğerin kendisini hem kemiği değerlendirebiliyoruz. Ama biz gerçekte bir görüntü aldık. Sadece şu görüntüyü aldık. Bunları daha sonra kendimiz oluşturduk arkadaşlar. Burada da e, şu bizim esas görüntümüz, aksiyel dediğimiz, beyni dilimlediğimiz görüntü. Bunlar bilgisayar yardımıyla oluşturulmuş koronal, e, sagittal veya üç boyutlu görüntüler arkadaşlar. Şurada değişik üç boyut formatları var. Kafa kemiklerini bu şekilde görüntüyü birleştirerek bilgisayar programı yardımıyla üç boyutlu hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, tomografi kısaca bu şekilde arkadaşlar.